Selamun aleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Kurt Kız ve Zümrüt'le beraber ormana geldik. Böyle bir gezi yapalım dedik. Biliyorsunuz Kurt Kız kızandaydı. Kızan da bitti. Avcıyla üç kez eşleştirdik arkadaşlar. İnşallah çok güzel yavrular olacak. Zümrüt kızım. Aferin benim kızıma. Yalnız burada e, kurt kız bir şey buldu. Bir çene kemiği ama çok enteresan, tuhaf bir şey. Bayağı bir büyük. Şimdi ona bakacağım. Domuzunkine de benziyor. Zümrüt kızım. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Ne buldun kızım sen? He? Hayır sakın. En iyi anlaşan sizsiniz. O yüzden sizi beraber açıyorum. Sakın öyle bir hata yapma. Tamam mı kurt kız? Aferin kızım. Kurt kızın sağa solu belli olmuyor arkadaşlar. Yani normalde bir şey yapmaz ama yine de ne olur ne olmaz belli olmaz. Şimdi Zümrüt gitti. Köpeğin şey kemiğin yanına. Şimdi yakından bakacağım da arkadaşlar, yani çok da büyük dişleri var. Dur bakayım kızım. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Çekil bakayım. Çekil dur. Dur bakayım. Çekil. Çekil çekil çekil. Dur. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Dur kız. Alt çemek, çene kemiği. Bayağı iri bir dişleri var ama çok büyükmüş yani, muhtemelen domuza ait arkadaşlar. Tam emin değilim ama dişleri, çünkü bu büyük dişleri yana doğru açılıyor. Heh. Eğlenceyi buldun kendine Zümrüt. Değil mi kızım? Şu aç. Gel gel gel. Artık buralarda muhtemelen kurtlar falan domuzu parçalamıştır diye düşünüyorum. Çene kemiği kalmış. Belki de başka kalıntılar da vardır bu bölgede ama çok sık ormanın içine de girmeyi <laughs> düşünmüyorum açıkçası. Gel. Hadi gidiyoruz. Bu tarafa doğru gideceğiz. Hadi. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Sizce kurt kız ve avcıyla yavrular nasıl olur? Bence çok güzel yavrular olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi üç kez eşleştirdim. E, çok yaşlı olduğu için çok fazla da yormak istemiyorum. E, şöyle bir durum da var arkadaşlar. E, Kontes var burada biliyorsunuz. Yaşlı kangal Bozo'nun öz kızı. Şu an o da eşleşme döneminde. Yani aslında tabii ki avcıyla düşünüyorum ama e, avcı yaşlı bir köpek. Yani şu an on üç yaşında. Tekrar eşleşebilir mi bilmiyorum. Çünkü e, bir hafta içinde üç kez eşleşti. E, deneyeceğiz şansımızı. Yani özellikle Kontesle avcıyı düşünmememin sebebi de Evet. Kontes de böyle at ağızlı. Çok güzel yapılı bir kangal. Daha iri, böyle daha cüsseli yavrular alabilmek için avcılığa çok iyi olacağını düşünüyorum. Yani ateşte falan da düşünebilirim ama şey, onlar genç hayvanlar arkadaşlar. Yani elimizdeki yaşlı damızlığı değerlendirmemiz lazım. Ne olur ne olmaz, yani on üç yaşı köpek için çok fazla bir yaş. Eşleşebilirse onunla eşleştireceğiz. Olmazsa ateşte de düşünebiliriz. Şimdilik onunla bir deneyeceğiz. Aferin kızım. Kurt kız. Kız çok üçkağıtçı arkadaşlar. Yani böyle sakin duruyor, sessiz duruyor. Ve birden ne yapacağı hiç belli olmuyor. Özellikle dişilere karşı acayip agresif hareketler yapabiliyor. Yani bakın erkek köpek gibi kazınıyor bir de üçkağıtçı. Maşallah bayağı sallı, boylu, fiziği de oturmaya başladı. Çünkü enik daha e, yanlış hatırlamıyorsam iki yaşında girdi mi girmedi mi tam da emin değilim. Bir kez doğum yaptı. Kızım Zümrüt. Buralar tam domuzların geçiş noktaları arkadaşlar. Zaten böyle patika gibi yol yapmışlar. Bakın izleri çok net bir şekilde belli. Şurada su falan da olduğu için muhtemelen suya da geliyorlar. Suyunu içip geçiyorlar buradan. Çok az da olsa bir su var burada. Kaynak suyu arkadaşlar. Gel, gel kızım gel. Yoruldun mu kızım? Her an her yerde karşımıza her şey çıkabilir. Çünkü buralar bayağı sık orman. Gel, hadi. Köpekleri bekleyelim. Çünkü onlar bir şey olduğu zaman en azından erken fark ediyorlar. O konuda köpeklerime çok güveniyorum gerçekten. En ufak bir şeyde hemen sezerler, fark ederler. Ve cesurca da beni koruyacaklarından eminim. Onların sayesinde böyle e, risk alarak ormanlarda gezebiliyorum. Gel. Hadi oğlum. Suyu gördüler, bizi unuttular. Hadi. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aslan, aslan bunlar, aslan. Aferin benim kızıma. Hadi. Hadi önden. Önden Zümrüt Hanım. Sen önden keşif yap ortalığı. Biz de peşine gelelim. Hadi.
Hadi kızım. Kurt kız sakın bak Zümrüt'e karışma. Sonra çok kötü şeyler olabilir senin için. Hemen hemen aynı boydalar arkadaşlar. Bilmiyorum ama e, ölçmedim. Belki bir santim falan Zümrüt yüksek olabilir. Yani birbirine yakın boyları. Ama köpekler için de e, en iyi birbirleriyle anlaşanlar diyebilirim. Yani bunları rahatlıkla açıp gezdiriyorum. Bir sorun olmuyor. Başlarda biraz şey oluyordu ama şimdi çok iyi anlaşıyorlar. Hadi. Şimdi şu sık ormandan bir çıkayım. Devam edeceğim arkadaşlar. Kurt kız gel buraya kızım gel. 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 Ha kontes. Şimdi yaklaşamıyorum da yaklaşırsam kurt kız biner. Huyunu biliyorum çünkü kurt kızın. Gel kızım gel gel. Kurt kız gel bakayım gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Aferin kızıma. Gel kızım gel. Gel kızım. Kontesi normalde getirmedim. Peşimize takılmış arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel gel gel. Hayır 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 hayır. Kontes niye geldin kızım ya? Gel kızım gel. Zümrüt kızım. Maşallah Zümrüt de bu aralar toparlamaya başladı arkadaşlar. Yavrularından ayrıldı. Kilo almaya başladı. Maşallah yay gibi oldu kızım. Tabii ekeleştikçe vücut yapısı da oturuyor. Kafa da bayağı büyümeye başladı. Şuna bak, erkek köpek gibi bir de kazınıyor üçkağıtçı. Kızım Zümrüt. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Kontes. Niye geldin kız sen? Şikayetçi. Niye geldin sen? O kurt kız da onun yakasını bırakmaz. İlla etrafında fırfır dönecek. Üstünlüğünü kabul ettirene kadar peşini bırakmaz. Kontes de zavallı hayvan zaten ses etmiyor. Bakın o tarafa dönüyor. Oradan yine önünü kesiyor. Kurt kızın da şu inadı çok kötü arkadaşlar. Bak tekrar dönüyor.
Bak. Yani bahane arıyor. Bir hamlesini bekliyor binmek için. Hayır, hayır, hayır. Hayır kızım, hayır. Bak işte, bak işte. Bak işte, bak. Lan! Dur lan! Şşt! Buraya gel. Kurt kız. Kurt kız. Bak işte, bak işte, bak. Belliydi böyle bir şey yapacağın zaten sen. Lan buraya gel. Kurt kız. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Kurt kız. Şşt, gel kızım, gel. Böyle bir inat işte. Gel kızım, gel. Sen karışma kızım. Gel. Gel kızım, gel. Gel. Gel kızım, gel. Bak işte ya. Gel, gel, gel. Ben şöyle neyse uzaklaşayım, peşime o da gelsin. Gel kızım, gel. Gel. Kurt kız. Çup çup çup. Gel kızım, gel. Belliydi zaten, öyle dolaştırdı dolaştırdı en sonunda yaramazlık. Gel. Zümrüt'le de çok iyi anlaşıyorlar. Dikkat ettiyseniz hemen Zümrüt de ona arka çıkıyor. Evet. Normalde Kontes'le Zümrüt açık. Bunların arasında daha iyi olması lazım. Gel. Çup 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 çup. Kulu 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 kulu. Kurt kız. Mecburen kandıracağız. Aha! Gel kızım gel. Biraz geliyor, geri dönüyor. Ben en iyisi iyice uzaklaşayım buradan. Gel. Oho! Çu, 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 çu. Aferin kızıma, gel. Gel. Şikayetçi. Yara alacak bir şey değil. Gel. Bak işte. Sen de Zümrüt'e bak. Bak. Gel buraya. Şikayetçi. Gel. Sakın öyle bir hata yapma. Nereden çıkacağız? Şuradan çıkarız sanırım. Gel. Gezimizi burada sonlandıralım. Çünkü Kontes de gelmiş. Aslında ben daha çok aşağılara doğru inmeyi düşünüyordum ama geri döndüm maalesef. E çünkü e, Ayka da gelmiş. Pardon, yanlış söyledim Kontes diye. İsimleri karıştırıyorum. Ayka. E, şükür iyi bir durumu, bir yarası falan bir şey yok ama yine de ne olur ne olmaz. İkisi birden dalarsa ayırması da zor olur. Şimdi Zümrüt de onu arkalıyor.
Şimdi kurt kız da inşallah gebedir. E biliyorsunuz avcıyla eşlemiştik. İnşallah yakın zamanda güzel kangal yavrularımız doğacak. Şikayetçi seni. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.